Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Bursa Terminal. Saat 1.30. İstanbul Kalesi. Belediye otobüsü. İyi yolculuklar kaptanım. Lüks Yalova Seyahat. İstanbul Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 İstanbul Konfor. 3 İstanbul Konfor yan yana. Saat 1.30 2 Pamukkale peş peşe. Saat 1.30 Bilecik Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Kamil Koç. Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 1.30 Kamil Koç. Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler. Saat 13.40 Çayırağası. Gaziantep Çayırağası. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.45 Metro Turizm. Saat 1.30 Metro Turizm. İstanbul Konfor. Saat 13.45 Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. 4 İstanbul Konfor yan yana. İstanbul Konfor iyi yolculuklar diler.